Aleyküm arkadaşlar. Paşa aradı, kapının önünde herhalde bir güvercin varmış. Allah Allah. Bir bakalım. Hani güvercin? Allah Allah Allah, çok güzelmiş. Dur onu indireyim. Harbiden çok güzelmiş. Ama bir şey vurmuş ona, kanadında sıkıntı var herhalde. Sabuni. Dur onu düşüreyim. Biraz yem aldım da. Kanadı kesik kuşum yok yani. Böyle kuşları çıkarsam araba maraba vurur. Bakalım düşürebilecek miyiz? Daha ciciktir. Gel. Bakmıyor ki. Hayvan herhalde atmaca vurmuş. Çok güzel bir yavru sabuni. Gel. Uzun bir şey olsa hemen kaptırırdım onu da. Kanadında sıkıntı var ama belli. Sanki kendini atacak. Öyle görünüyor.
Benim
Kanadı yok. Kanadı sakat belli.
buradaymış, şuradaymış o.
Şuradaymış da oraya nasıl kalkmış o kanatta onu anlamadım.
Atlayacak. Ver bana onu, ben düşüreyim.
Sen düşür bakalım. Bir daha. Dur bakalım yakalayabilecek miyiz? Paşa da geldi. Ha gayret. Kuşu duydu. Aa, o kanadı var kral.
Sana geliyor sana.
Kanadı var ama.
Var var, kanadı var. Senin oradan 2-3 tane kuş kaldırsan.
Neyse ben kuşları kaldırır onu düşürürüm.
Haydi hayırlı uğurlu olsun kaçak.
Hadi görüşürüz, sağ olasın. Kuşları saldım veliahtla eşini. Bakalım bunlar yumurta mı yapmış? Eğer düşerse bu videoda yakalarsak yakalarız. Yakalayamazsak ikinci videoya kalır. Büyük ihtimalle. Bakalım. Ama şu an bizim şu köşedeki çatıda, şurada. Orada duruyor. Aşağı şey vurdu, çatıya çıktı. Kanadı sakat gibi ama. Yalnız uçarken bir sıkıntı görmedim ben kanadında. Güzel bir cicik. Sabuni 10 numara bir cicik. Şurada şu çatıda duruyor işte, şu çatıda. Ama biraz öbür köşede. Bu tarafa doğru gelirse indirme ihtimalimiz yükselir. Kuşları muşları görür bahçede ama büyük ihtimalle bize gelecek. Öyle gözüküyor. Caddedeymiş. Ne oldu lan, siz yumurta mı yaptınız? Küçük enişte bunlar çiftleşip duruyor küçük enişte. Çiftleşip duruyor zaten. Bakalım. Küçük enişte bize yavru verecek gibi görünüyor. Sizde bir şey yok mu oğlum ya? Ne oldu sizin ya? Ha, erkekte mi icraat yok, ben anlamadım. Siz şimdiye kadar yumurta yapmanız lazım. Ha? Kırmızı nakışlı yavru ne durumda?
Maşallah maşallah maşallah, Allah nazardan saklasın. Yavru çok güzel ya. Tıpa tıpa anne olacak. Ya dedim acaba onun kanat sesi mi? Değilmiş. Gençler ne yapıyorsunuz? Bakalım inşallah düşürürüz onu arkadaşlar. Ben o esnada dedim ki bir genel kuşların kontrolüne bakalım. Civcivler annem daha yeni içeri koymuş. Ben de yeni işten geldim. Dişi maşallah üstüne koya koya geliyor. Kara nakışlı. Sizin gözünüz nasıl oldu? Bakayım. Bugün biraz daha iyi. Toparlamışsınız. Sizde durum nedir? Bunun da kırmızının da gözü biraz şey olmuştu. O da ufaktan toparlamış. Fazla bir şey kalmamış. Sıcak abi sıcak. Bugün acayip sıcak. Aa, biri siyah biri kırmızı. Allah Allah. İkisi de mi kırmızı? Allah biri gri. O mavi vermiş. Arkadaşlar mavi vermişler lan. Hem de açık mavi. Bir kırmızı bir mavi vermiş. Vallahi bunlar. Kuşu kaldırdım, şu uca doğru geldi de. Ben Veliyat'la babasını şey yaptım. Dedim ki ne olur ne olmaz bir yere kaymasın. Güzel bir cicik çünkü. Bakacağım şuraya bakacağım. Bir şey görünüyor mu? Orada bir şey yok. Ama gelecek büyük ihtimal. Bize düşecek öyle gözüküyor. Neyse şunların da bir genel durumuna bakalım. Gelmişken mavi şu an yumurtlamaz yani. Aslan oluşum benim ya, boz gibi ya. Geçen benim Facebook'ta Muhittin sayfası diye bir sayfam vardı. Onu Sezgin Emir yaptım arkadaşlar. Mavi'nin videosunu attım. Hani buraya geldiği sefer yapmış diye ben Facebook, TikTok'ta, Instagram'da da paylaşmıştım. <clears throat> Yani yorumları okudum arkadaşlar. Gerçi ben Instagram'da TikTok'un yorumlarını da okudum. Orada da çok güzel yorumlar vardı. Ama Muhittin'de mesela bazı insanlar demiş ki ya sen nasıl bir seyitçisin ya, böyle bir şey olamaz yani. Böyle bir yerde bu denli kuş uçurmak, bir de sökmek, üstüne bir de sefer yaptırtmak her babaydan harcı değil diye yorumlar yapmışlar. Aslında bu yorumlar beni sevindirdi, mutlu etti arkadaşlar. Gerçekten beni mutlu etti. Bak oluşum bak, görüyor musunuz? Bak nereye sıçmışsınız. Ağzınıza tükürdüğümün eşekleri.
Beni mutlu etti. Yani kim sevinmez ki yani. Demek ki bir şeyler başarıyoruz arkadaşlar. Gerçekten şimdi şaka maka bir yana ben değilim diye, benim diye söylemiyorum arkadaşlar. Mavi yani şimdi kuşun damarında da vardı. Evet, bizde de bir mücadele var, söz konusu değil ama kuşun damarı da çok güzelmiş arkadaşlar. Ben şimdi bunu da inkar edemeyiz. Her baba yiğit buraya gelip sefer yapıp oynayamaz. Gerçekten oynayamaz. Millet açık alanlarda kuş uçurmaya çalışıyor, uçuramıyor. Sopayla kovalayıp duruyor. Biz burada mavi, yani siz kendiniz şahit oldunuz. Getirdiğim günden beri izletiyorum sizlere. Mavi gerçekten yani istenilecek kuş. Gerçekten beslenilebilecek bir kuş. Ben mesela mavi yumurtaya atmadan önce, yavruluğa atmadan önce mesela çok kişi yavrularına talip oldu. Çok kişi yavrularına talip oldu mavilerin. Dediler ki işte ilk ağzı bize ver. Biz o kuşun yavrularını istiyoruz. Yani çok kişi zaten kendisine de talip oldu. Ben oralı olmadım. Beni biliyorsunuz arkadaşlar. Benim için para öyle hiçbir zaman ilk adım olmadı. Benim için para sadece ikinci adım. Yani evet lazım. Para her zaman lazım ama insanın keyfi, mutluluğu bence paradan daha kıymetlidir. Bu yüzden parayı her zaman ikinci plana atıyorum. Ve bence benim için bir kazanç bu. Ben seviyorum böyle olmasını. Bugün yavrunuzun durumu nasıl gençler? Daha bunlara yem de vermedi. İnşallah bu kaçağı da yakalarız arkadaşlar. Öyle görünüyor, yakalayacağız gibi görünüyor da. Tamamen babaya çekecek belli. Babaya çeksin abi, sıkıntı yok. Annenin de damarını alsın, babanın da damarını alsın. Hiç sorun değil. Civcivleri ne yaptı annem? Bakalım bir civciv. Buraya koymuştu da kutunun içinde. Onları da bir şey yapalım. Gelin bakalım lan minaklar, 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 minaklar. Şimdilik kutunun içinde şey yapıyorum. Büyük ihtimalle yarın artık kara kızı çıkaracağım arkadaşlar. Yeter çünkü. Gerçekten yeter. Ya şimdi bırakacağım da kuşları yemlerken ayağımın dibine giriyorlar. Basmaktan korkuyorum arkadaş. Ne yapıyorsunuz lan minaklar? Minaklar, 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 minaklar. Eşek sıpaları sizi.
Civcivlerimiz güzel. Hepsinin siyah olması benim daha çok hoşuma gitti. Beyaz da vardı da arkadaşlar. Ya beyazlar biliyorsunuz biraz piç oluyorlar, affedersin. <laughs> Piç diyorlar onlara. Anne babaları yok diye mi acaba, anlamadım ki ne diye onlara öyle diyorlar, ben çözemedim. Kuluçka anne üzerinde yatmayıp çıkarmadığından dolayı öyle diyor olabilirler de bilmiyorum. Ben tam çözemedim. Bak bir yumurta daha kırmış. Gördünüz mü? Ha, bu yumurtalar boş boş. Bu yumurtalar gerçekten boş. Bakayım bir şey var mı abi? Yok abi yok. Bu bir şey çıkarmaz abi. Bunlar artık bir cacık olmaz bunlarda. Senin artık bu civcivleri alıp peşinde dolandırman lazım, yeter. Yok yani, yok, çıkmıyor. Anneme diyorum ki yok abi diyorum. Yani bozmuş. Bunun başka bir açıklaması yok. Bozmuş abi. Diyor ki bir gün daha bekle, bir gün daha bekle, bir gün daha bekle. Kıramıyorum, annemi de kıramıyorum. Hadi onun dediği olsun. Neyse dostlarım. Kuşların hemen hemen genel durumlarına baktık. Size bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Bu kara şimşek ha. Harbiden kara şimşek çıkmış arkadaşlar. Şuraya bakın ya. Ama kanadında sokum atmış ya. İşte o kötü oldu. Kanadında sanki siyahlık var. Yalnız kara şimşeğin ikizi ikizi, şuraya bakın. <laughs> Ulan demek ki bozmamış damarını, görüyor musun? Bak yani ben neyle çiftleştirdim biliyorsunuz arkadaşlar. Aransla çiftleşip çıktı bu yumurta. Ama gördüğünüz gibi altından müsevet çıktı. Çok da güzel bir yavru. Gayet de sağlıklı. Allah'ın izniyle de büyütmek nasip olacak inşallah. Çok beğendim. Yani müsevet olmadan da altından müsevet çıkıyor. Ama size bir şey söyleyeyim mi? %99 bu yavruların bir tanesi mavi arkadaşlar. Bir tanesi mavi, bir tanesi de kırmızı. Bu sefer her iki yavru da çok güzel. Sabrettik. Bak meyvesini yiyeceğiz Allah'ın izniyle. Hem de açık mavi. Çok güzel. Bak mavi çarşılı diyorduk. Bak altından çıkardık. Kırmızıyla siyahtan demek ki mavi çıkıyormuş. Abi bu nerede bu kuş ya? Paşa dedi ki bu tarafa doğru geldi senin tarafına geldi de bir şey gözükmüyor. Neyse dostlarım. Şimdilik kendinize iyi bakın. İkinci videoda inşallah yakalarız. İkinci videoda böyle bıraktığımda büyük ihtimalle yakalama videosu gelecek. Hepinizi ikinci videoda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.